Çevre güvenliğini sağlayın. Kıpırdayın. Haydi.
Ne oluyor bana be?
Ya bunlar heykel gibiler aga.
Havada pusu kokusu var doktor. Selamun aleyküm ağalar.
Aleykümselam asker.
Pusu! Kaç kaç!
Uyandı lan bunlar. Ateş edin!
Aga! Bu hayvanlar her yerdeler.
Ağala çekiliyoruz, çekiliyoruz.
Yaralıları alın.
Çekilin lan!
Hadi girin, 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 girin.
Aa! Aa!
Doktor, doktor gir, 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 gir.
Aga vuruldum aga.
Gir. Hadi koş, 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 koş.
Lan! Ağlı sarın hemen!
Kapıdan uzak durun. Görmeden ateş etmeyin, tamam mı?
Ula. Ula. Elim, bilim adamı vurulur mu la? Bunlar iyice hayvan oldular ya.
Doktor, iyi misin ha?
Aga kordonu yerine geçin dedim ya, herhal onun gazabına uğradım.
Ramazan, orada durum nasıl?
Burayı da sardılar komutanım.
Doktor, yaralılar nasıl?
Aga idare ederler herhal biraz.
Burada sıkıştık komutanım.
Öyle görünüyor.
Ulan hayvan! El bombası!
Yatın! Ah!
Ya kordon dostum. Bakayım ya. Al öldür şunu. Lan ben kordonu özledim.
Dikkat! Kimseyi yaklaştırmayın.
Ya bu hayvanlara ne oldu? Kuduruk köpek gibi ateş ediyorlar ya.
Cephaneyi idareli kullanın.
Gölge bir yuva.
Gölge bir dinlemede devam et yuva.
Köyde çatışma olduğu haberini aldım.
Doğrudur komutanım. Pusuya düştük.
Hemen yardım gönderiyorum.
Teröristler köylü kılığında komutanım. Gerçek köylülerden ayırt edilemezler. Gelenler çok zayiat verir komutanım. Şimdilik yardım göndermeyin.
Anlaşıldı Üsteğmen'im. Sizden haber bekliyorum.
Arkaya dikkat!
Doktor, görmedim şerefsizi. Ah, ah, yaram kötü mü?
Yok be koçum. Yok. Bu bir şey değil. Sadece biraz canın acıyacak. Dayan, tamam mı? Dayan aslanım. Bak bağırıp da bu hayvanları bize güldürme, tamam mı? Heh.
Ateşi kesin lan! Teslim ol! Çıkışın yok Serdar!
Naza bu. Ölmemiş bu yılan.
Nasıl olur?
Ya aga, Şahin o suratla yaşayamaz demişti. Hortladı mı da geldi, ne oldu buna ya?
Ulan yılan, yaşıyor musun sen hala ha?
Yaşıyorum ya!
Yaşamayacaksın.
Nişancım benim yüzümü parçaladı ama o neler yaşayacak göreceksiniz. Asla baba olamayacak o Şahin.
Ne diyor bu yılan karı ha?
Aga, bunun beyin mafiş. Kafalar yürümüş bunun. Ee, delirmiş bu, saçmalıyor saçmalıyor.
İnanmıyorsanız nişancımın sesini duyurayım size ha? Ajin, Şahin'e telsizi tut da nişanlısına, komutanına merhaba desin.
Konuş yakışıklı. Sesini duysunlar.
Yalan bu. Bizimle oynuyor, moral bozmaya çalışıyor.
Konuş dedim.
Komutanım. Celil komutanıma yardım etmek için
Aslı ağlama. Alacağız Şahin'i oradan, tamam mı? Şahin, metin ol koçum. Takma kafana. Alacağız. Alacağız seni oradan.
Bu gerizekalılar başlarına bela aldıklarının farkında değiller komutanım. Bu arada bana telsizi tutan Nazlı. Astsubayı öldüren de bu adiymiş. Kod adı da Ajin. Celil abiyi tuzağa düşürmüşler.
Öldürdüm ulan. Öldürdüm. Var mı itirazınız ha?
Ah! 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 Dayan Fırat. Dayan. Dayan kardeşim, dayan. Çıkacağız buradan.
Ulan öldünüz lan siz. Gebertin şunları.
Aslı ağlama diyorum sana. Şahin'i alacağız, tamam mı? Alacağız Şahin'i.
Aslı, Şahin koç gibidir. Ağlama. Onlara kök söktürür. Mahveder onları, merak etme sen.
Fırat'ın durumu kötü doktor.
Al şunu. Aslanım. Aslanım panik yapma. Fırat iyi olacaksın Fırat. Fırat.
Aslanım sakin ol Fırat.
Sakin ol.
Koçum sakin ol.
Çok üşüyorum komutanım.
Fırat koçum kendine gel.
Bir annem var komutanım. Çok hasta.
Tamam koçum, bırak şimdi bunları. Yorma kendini aslanım. Senin anan bizim anamızdır. Her düşen can bizim canımızdır koçum. Bu vatan bizim namusumuzdur Fırat.
Eşheden la ilahe illallah ve eşheden Muhammeden abduhu ve resulü.
Sağ olasın.
Zeynep! Başımız belada.
Neyin var? Ne oldu Zelal?
Askerlerden duydum. Teröristler bizimkileri pusuya düşürmüşler. Şahin de teröristlerin elindeymiş.
Allah'ım ne diyorsun Zelal? Doğru mu bu? Benim yüzümden tuzağa düştün. Allah'ım ne yapacağım ben?
Haydi! Yukarıda bomba var! Yat!
Yatın! Aa! Kimsede kurşun yok mu be? Ha? Kimsede kurşun yok mu?
Kalmadı ağa. Hiçbirimize kurşun kalmadı.
Lan T C askeri. Gelin alın lan bayrağınızı. Asker. Gel al la bayrağını.
Ne oldu komutan? Cephanem mi bitti? Biz mi gelip sizi çıkartalım?
Hainler! Alçaklar!
Şerefsiz bunlar!
Şerefsiz bunlar.
Gelseniz oğlum.
Ne yapacağız abi?
O bayrakta şehitlerin kanı var. İt kopuk takımının elinde oyuncak edemeyiz bayrağı. Ya öleceğiz ya da alacağız o bayrağı.
Hadi gelin gelin.
Yüzümü görme komutan. Sungurların işi bitti komutan.
Bırak lan o bayrağı şerefsiz.
Gel de al komutan. Gel de al komutan.
Ulan şehit yurdunda çakalların işine! Lan bayrağa uzanan o elleri kırarım lan! Kordon Celil'im lan ben! Tabutunuza son çiviyi mermiyle çakarım lan!
Nereden çıktı lan bu?
Ya bu manyağı göreceğimi ölsem inanmazdım ha.
Kardeşim geri!
<laughs>
Kaçmayın lan!
Naza! Neredesin lan? Çık dışarı!
Naza gene kaçtı ya.
Naza!
Üzülme Aslı. Bulacağız onu, merak etme.